Ne oldu? Şurası alyan gitmiş. Ters dönecek. Böyle geçin. Şuraya da geçelim. Daha ters dönecek. Nerede abi?
Ne oldu? Bez versene bak. Bez. Neyi terk Oraya basma fazla. Sen telefonu oynatıyorsun, basma oraya fazla. He? Tamam. Böyle yapıyorum. Burada mı açacaksın? He? He. Ona vurmaz mı? Teknoloji öyle vurur mu? Tornavida da getirdik ha. Buradan bir tornavida getirdik. Yok, yapalım. Normal zamanda yapabilirsin. Görebilir.
Gravite. Bu gravite diski. Şu. Yeni başlayan su inşaatçılar için söylüyorum. Gravite diski bu. Bana bir de geçsene. Düz. Var mı bundan söylediğim ya? Alyan ver bakayım. İkinci alyan var mı? Bir kontrol edin bakayım. İnternet mı? Tamam. He? Göstererek yap. Tamam. Bu somunu sakın unutmayın. Bunu unutursanız hayatta sökemezsiniz. Bu en önemli şey. Bu şekilde bu bavulu mile bağlayan somun. Bunu şöyle bir yer aç istersen oraya koyalım. Şimdi ha. Şimdi bu Mitsubishi'lerde bu su çemberi çok önemli. Bu bağlantılar hem şoklama hem de bavulun yukarı kalkmasını sağlayan hortumlar. Yani su girişleri.
Sihir suyu çok.
Sil suyu bu, şok suyu bu. Evet. Yani bunu
Bunun delikleri var. Çok yaptığı zaman diyor.
ya şu o-ringler, bakın şu o-ringler şurada göre bir dakika. He. Şurada gözüküyor mu bakayım?
Şurada bakın o-ringler görülemiyor, evet. Bu o-ringler çok önemli. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunu buradan şu konik olan şey çıkıyor. Bu çıktıktan sonra bunu yukarı alıyorsun. Bunun da delikleri falan tıkanıyor bazen. Onları temizlemek gerekiyor. Şurada delikler var gördüğünüz gibi. Bunu sökmeyeceğim. Yani bunu demek istediğim şu. Bu koniyi alıyorsunuz. Şu konik çıkıyor. Ondan sonra bu çıkıyor. Bilginiz olsun. Yan yatır onu, bir yan yatır. Şöyle yan yatır. Burada da pilot valve var. Şu. Aç bunu, burada göstereyim. Mitsubishi'lerin en büyük şeyi. Önemli kısmı. Bunu da gösteriyorum.
Alyan nerede? Alyan
Nerede Alyan? Tamam. He. No kafası çıktı. Tamam. Bu somun çıktı. Sonra aparatı göster bakayım. Aparatı da görüyorsunuz. Bunu bu şekilde buraya takıp üstten sıkarak, pardon ya, hem oraya hem buraya bakarken karışıyor. Tutmuyor mu?
Bu ufak ufaklama var.
Ne oldu? Çıkmıyor mu?
Dur sen dur. Şöyle.
Bunda bir sorun var herhalde. Onu dene bakalım. Tuttu mu? Tamam, iki diş tuttuktan sonra kelebeği sıkıyoruz.
Tamam. Ver bana. Şimdi böyle anlatayım. İlk defa böyle bir şey yapıyorum ama bunu buradan hadi be. Çıkıyor mu? Şöyle anlatalım. Bu Mitsubishi'lerde pilot valve önemli. Bu şimdi hem sihir suyu hem şoklama suyunu bunlar yapıyor. Alfa Laval'larda altına ufak bir delik vardır. Lan bu niye çıkmadı ya? Şöyle yapalım da. Tamam. Yani bakın bu böyle. Tamam, burada o-ringler var. Dur bakayım şöyle ha. Şurada o-ringleri var, görüyorsunuz. Bunu da heh. Şunu çevir, tutsana penseyle ya. Şuradan penseyle tutsanıza. Var mı penseniz? Ulan niye açılmadı bu? Şeyi çıkartmak lazım. Yani şuradan penseyle tutuyor. Bu neyse arkadaşlar. Bunun içinde bu pim. Ha, buradan tutuyor da ondan. Şunu şöyle dur bakayım. Ulan var ya. Bakın bu şekilde çalışıyor. Normal çalışma şekli bu. Dur öyle anlatayım en azından. Bu şekilde çalışması yeterli. Ama bazen bunun çalışıyor olması iş görüyor anlamına gelmez. Bunu bu şekilde söküp şunun içinde o-ringler var. Bakın görebiliyor musunuz? Bir dakika ekrana bakın. Heh. Şurada o-ringler var içeride. Şurada böyle bir keçe gibi bir şey var. Bunların yenilenmesi gerekiyor. Bazen sağlam bile gözükse çalışmadığı zaman şoklama yapmaz. Bavulu kaldırmaz. Bunu bu şekilde şöyle koyduğumuz zaman bu şöyle çok az bir mesafede çalıştığı için o-ringlerin önemi çok büyük. Buna dikkat edeceğiz. Mitsubishi'lerde bu sıkıntı yaratıyor. Neyse bunu şimdilik zaten eğitim maksatlı çektiğim için yerine geri koyuyoruz. Normalde vazelinleyerek takmamız lazım da şu anda vazelin var mı? İçinin deliklerini kontrol ediyor çünkü akçı. Bunların kontrollerini yapın. Burada mesela o-ringler var. Zaten separatörün en büyük şeyi o-ringleri. Şunlar.
Neyse tamam. Onu sonra takarız. Bir şeyi sökmeyi de gösterelim. Tamam, onu boş ver. Koy kenara. Ya geldi geldi geldi. Bunu güzelce vazelinleyerek, bu önemli. Yani buna dikkat etmemiz lazım. Separatörde genelde o-ringleri mutlaka vazelinleyin. Tak yerine. Tamam. Bu tamam. Şimdi bir de tasların bulunduğu kısmı nasıl açıldığını göstereceğiz. İnşallah kolay açılır. Genelde zor açılıyor çünkü. Başladım, tamam. Tamam, tamam. Çember al. Çıkmıyor mu? Tamam. Arkadaşlar şimdi dur şöyle yaklaştırayım biraz daha. Bir dakika şöyle yapalım. Ha. Şimdi gördüğünüz gibi bir dakika. Bu bizim separatörümüzün yani tasların yakıtı kirden sludge'dan ayırdığı kısım burası. Üst tavuğunu açtık, aldık. Bakın burada o-ringler falan var. Önemli olan bu separatörde o-ringler. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Şu çıkıyor mu? Şu üst taraf. Şu üst taraf çıkıyor mu? Tamam, çıktı. Yani normalde bizim bu taslarımız Ayırıcı görevi görüyor. Bunlar kirlendiği zaman bu şekilde görevini yapmıyor. Ne yapıyoruz? Bunu açtıktan sonra kirlendiyse bunların içlerini güzelce temizliyoruz süngerle. Herhangi bir çizici, zarar verici metallerle temizlenmemesi lazım. Bunların kimyasalları da var. Yani kimyasal olabilir, yakıt mazot da olabilir. Her iki şekilde de temizlenmesi lazım. Bunlar temiz. Kullanılmadığı için bu separatör temiz. Dediğim gibi bunlara dikkat edeceğiz. Bunun bir de hani bahsettiğimiz şoklama var ya. Bu alt kısmı bavul. Şunu alsana bir kaldır. Şunu kaldır. Tasları alıyoruz. Şey yok mu? Ha, evet. Bu alt kısım bavul. Bunun aparatı var. Aparatını versene bana şey. Tamam. Bunu bu şekilde buraya koyup burada vidaları var. Bu alt bavulu da kaldırıyoruz ki onu ben şu anda kaldırmayacağım. Yani sadece nasıl olduğunu gösteriyorum. Yani bu şekilde takıyorsunuz. Bunun da altında şu da çemberde o-ring var. Artı kapandığı zaman bavul, şunu kaldırsana. Dur bakayım şöyle. Evet, şöyle yapayım. Tamam. Şu gördüğünüz teflon ring diye geçiyor. Bakın bu zaten kullanılmadığı için bu da yeni takılmış. Pırıl pırıl. Bu zamanla iz yapar. Bu bavul alt taraf kalktığı zaman burayı kapatıyor. Sludge suyun içinden gelip burada birikme yapıyor. Şoklama dediğimiz bu bavul, alttaki bavul düştüğü zaman bu ara açılıyor. İçindeki sludge dışarı çıkıyor. Sonra suyla tekrar bunu yukarı kaldırıyoruz. Kalktıktan sonra içine işte operasyon suyuydu bilmem ne yakıt transferi geçmeye başladığı zaman sistem çalışıyor. Eğer bu bavul kalkmazsa, burayı kapatmazsa, yani içeride o basınçlı alan diyelim en basiti anlayabileceğiniz şekilde basınçlı alan, steril, yani basınçlı değil de yalıtımlı alan diyelim, dışarı çıkmayacak alan oluştuğu zaman separatör görevini yapıyor. Eğer bu bavul yukarı kalkmazsa ne oluyor? Yakıtı içeri verdiğin zaman merkez kaç kuvvetiyle bütün yakıt dışarı çıkar. Hani dışarı yakıt dışarı verdi muhabbeti oradan geliyor. Bu o-ringler, o pilot valve eğer görevlerini yapmazsa bunlar başımıza gelebilir. Ha bir de şöyle bir şey var. Motor eğer devrini almıyorsa, rulmanlarda alt takımda da sorun varsa aynı sıkıntılar oluşur. Yani separatör her şeyle dört dörtlük çalışmak zorunda. Şöyle beni çeksene. Oldu mu? Ha. Yani arkadaşlar separatörümüzün düzgün çalışması için her şeyin düzgün olması lazım. Yani bir tane ufacık bir maddenin çalışmaması demek separatör çalışmayacağı anlamına gelir. Yani separatör dışarı verdiği zaman bir sürü kombinasyon meydana gelir. Yani hepsini tek tek kontrol etmeniz lazım. Devrinden O-ringlerine, teflon ringden pilot valve'ine hepsine bakmanız lazım. Umarım ben faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.